Sızma tamam yani. He?
Tamam tabii abi.
Vallahi helal olsun.
Sağ olun müdürüm.
Nedir şimdi plan? Nasıl ilerliyoruz?
Emre'yi 2 gece sonra maça çıkartıyoruz.
Hadi canım.
Bu arada hazırlık da yapıyorsunuz ama değil mi? Antrenman falan.
Ezgi lütfen başlama yine ya.
Demedim bir şey, bozulma. Tamam.
Sen değil de o Aslı'ya dediklerini bir bir yedirmezsem.
Halleder benim kardeşim, ben güveniyorum. Hatta yasak değilse ben bütün paramı basarım Emre'ye.
Ben şimdi sana bir rahat dur aslanım, yasak, yasak.
Eyvallah Arda, sağ ol.
Ne demek kardeşim benim.
2 gece sonra dövüş devamı.
Ben o aşamada Şehmuz'la mal alışverişi için temasa geçiyorum. Adamla anlaşıp görüştüğüm an tezgah ortaya çıkmış oluyor. Anında patlatıyoruz.
Güzel. İnşallah çok dayak kötek olmadan bitiririz işi. Yani canımız yanmadan.
Abi aşk olsun ya.
Yok yok. Emre çok kararlı. Ben ondan o elektriği aldım. Oldu bu iş.
İnşallah.
Bir hayırlı laf çıksın senin de ağzından be.
Ya hakikaten ama ya.
Tamam tamam. Yaparsın sen, aslansın sen.